Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KIRAATÜL MÜYESSERA okumaya devam ediyoruz. 20. Dersteyiz ve bu derste başlığımız Ehbarun tayyibetün, yani güzel haberler. Evet, tayyibe, güzel, hoş, iyi demek. Ehbar cemü teksir olduğu için, yani kırık çoğul olduğu için, yani kuralsız bir çoğul olduğu için onun sıfatı müfret müennes geliyordu. Bunu burada hatırladık. Muhammed ne diyor? Mâzâ me'ake ya Hüsni. Yanında ne var ey Hüsni diyor. Bakın Hüsniyun bu bir ismi mensup aslında. Çünkü sondaki ye nispet y'sidir. Ama tabi Türkçe'de de Hüsni diye kullanıyoruz müzekker isim olarak. Mâzâ nedir? Ma'ake senin yanında olan şey. Hüsni ne diyor? Hâzihi bu risaletun min ammina. Amcamızdan gelen bir mektup. Değil mi? Hâzihi mübteda, müfret müennes ismül işaret. Bu da ona uygun olarak haber ve dolayısıyla bu da müfret ve müennes gelmiş. Mansur ne diyor? Mâzâ yekûlu ne diyor mektupta? Hel huve kadimun ila Mısır. Burada bakın huve derken Risale'yi kastetmiyor. Kimi kastediyor? Ammı kastediyor. Yani amca. Dolayısıyla o Mısır'a gelmiş mi diye soruyor. Hel huve kadimun ila Mısır. Eğer min deseydi kadimun min Mısır, Mısır'dan gelmiş mi diye anlayacaktık. Mısır'a geldi mi? Hüsni la arifu, bilmiyorum diyor. Er risaletu vasalatil an. Risalet yeni ulaştı. Risale burada müpteda, yine vasalat burada fiil cümlesi olarak nedir? Haberidir. Seekra'uha, onu okuyacağım. Aleykum, size okuyacağım. Burada içinde ene faildir. Ha nedir? Mef'ulün bihtir. Hiye lena cemi'an. O, bakın burada hiye dediğine göre Risale'yi anlıyoruz. Yani mektup lena bizedir, cemi'an komple, yani hepimizedir. Hiye lena cemi'an. İsma'u, o halde dinleyin. İsma'u. Ebnai ne diyor mektupta? Ebnai, evlatlarım. Ebnai. Burada başında nida edatı olmasa da biz bunun münada olduğunu anlıyoruz. Ebnai Muhammed ve Hüsni ve Mansur. Evet, ey çocuklarım diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu selamla beraber ne diyor? Ve ba'd, ve bu hani selamdan sonra girişte söylenen bir ifadedir. Amma ba'd, yani konuya gelince gibi bir manası var. Fe ercu, Diliyorum. Fe. Buradaki fe atıf harfi yani işte böylece, bundan sonra gibi. Fe ercu diliyorum. Reca, bakın bu nasıl bir fiildir? Nakıs bir fiildir. Sonunda böyle o illet harfi gözüküyor. Nerede? Muzari'de gözüküyor. Vav. Ercu diliyorum en tekunu cemi'an bi hayrin ve sıhhatin. Keyfe halukum. Evet, sizin neyde olmanızı diliyorum. Hepinizin iyi olmanızı diliyorum. Sağlıklı olmanızı diliyorum. Burada vav kânenin ismi, cemi'an bi hayır. Burası kânenin haberi ve sıhha. Keyfe halukum, nasılsınız diyor. Ve ma halu dirase, eğitim nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor? İndi ahbarun tayyibetun lekum. Size güzel haberlerim var diyor. Bakın bu indi öne geçmiş. Haber, ahbar ise burada müptedadır. Neden öne geçmiş? Bu haber burada nekire gelmiş. Ve sıfatlanmış tayyibetun, size güzel haberlerim var. İndi hani benim var, kıt'atu ardın, bir parça arsa. Arz burada arsa manasında. Kıt'a parça. Garibetin, garip yani yakın. Bir nereye? Minle geliyor. Bakın garibe. Min medineti Akra. Akra şehrine yakın bir parça arsam vardı. Akra Gana'nın başkenti. Afrika'da Gana ülkesinin başkenti. Ve fi şehril mazi, geçen ay, cae geldi. Mendub, mendubun. Mendub yetkili demek. Yetkili, görevli. Min vizareti talim, yani Eğitim Bakanlığından bir yetkili geldi bana. Vizareti Talim, Eğitim Bakanlığı demekti. Ve ehberani if'al babında, bakın ehbara burada birinci mef'ul nedir? Buradaki y'dir. Nun ne? Vikaye. Nunu vikaye diyoruz. Yani Türkçedeki kaynaştırma harfi gibi. Evet, bana haber verdi. Neyi? Bakın burası da ikinci mef'ul. Neyi haber verdi? Ennel hükümete, hükümetin turidu istediğini binae medresetin hünake. Yani oraya, burada hünake dediği yani benim arsam, yani oraya bir okul yapmak istediğini bana haber verdi. Burada el hüküme ennenin ismi, turidu ise ennenin haberidir. Binae turidunun mef'ulün bihi, medrese mudafun ileyh, hünake mef'ulün fihtir. Peki bu enne ve cümlesi müevvel mastar olarak ahberenin ikinci mef'ulün bihidir dedik. Ve turidu İstiyor. Burada turidu yine hükümetin tabi. Hükümetin istediğini, ne istediğini? En teşteriye hâzihil arda, yani bu arsayı, bakın arzda burada neydi? Arsa. Bu arsayı satın almak istediğini haber verdi. Seyedfe'ûne li, bana ödeyecekler. Seyedfe'ûne li, bana ödeyecekler. Buradaki vav ne oldu? Fail oldu. Ne kadar ödeyecekler? Sittete alaf. Sittete alaf cüneyh. Evet, yani 6000 cüneyh ödeyecekler. Burada bakın sittete alaf, elf derken bin diyoruz. Binin katları bu şekilde alaf çoğul geliyordu. Ve onun önündeki sayı normal bu şekilde sittete alaf müennes olarak geliyor. Ardından saydığımız şey bu şekilde müfret ve mecrur geliyor. Ene ben la ehtacu ilel mal. Paraya ihtiyaç duymuyorum. Bakın burası ene ne oldu? Müpteda oldu. Burası haber oldu. Ve lidâlike bunun için se'utikum size vereceğim. Bu kum burada mef'ulün bihtir. Mahallen mansup. Hâzel mâle kullehu. Evet, buraya bir nokta gelmez. Yani bu malın hepsini size vereceğim. Bu külle nedir? Tekittir, değil mi? Evet, bu malın hepsini size vereceğim. Muhammed ne diyor? Ma atyab. Buradaki ma atyabe diye bakın taaccüp olduğu için taaccüp de ma'dan sonra gelen üstünlüğü yani mansuptur. Burası da mansuptur. Ma atyabe ammena eşşeyh. Yani amcamız ma atyabe ammena şeyh ya ne kadar da iyidir. Değil mi? Ma atyabe ne kadar da iyi. Bu ma gelince şaşkınlık anlatıyor, taaccüp anlatıyor. Mansur ne diyor? Sittetu alaf cüneyh. Tabi şaşkınlığını o da böyle söylüyor. 6000 cüneyh mi? Cüneyh neydi? Mısır parası, değil mi? Mâzâ setef'alu bihâzihil envâl el kesîra. Bu kadar çok parayla, enval ne? Para demek. Bu kadar çok parayla ne yapacaksın? Dedi. Muhammed nahnu selâsetun. Biz üç kişiyiz. Nahnu selâse. Ve kullu vahidin her biri. Değil mi? Bizden her biri. Yehudu thulüse. Üçte birini alıyor. Thulüs üçte bir demek. Rubu' dörtte bir. Humus beşte bir. Peki ene ben se'ada'u nukudi fil bank.
Ne yapacağım? Se'eda'u koyacağım. Nukudi paramı. Bakın enval bu da para demek. Nukud o da nakit manasında. O da para demek. Fil benki bank neydi? Masrif değil mi? Masrif burada bank demiş. Evet, bankaya koyacağım diyor. Kim diyor bunu? Muhammed diyor. Peki Mansur ne diyor? Ene len eda'a. Bakın bu vada'a yeda'u fiili ve bunun muzarisinde baştaki illet harfi düşüyor. Dolayısıyla normalde evda'u olması gereken eda'u oluyor. Peki len geldiği için sonu da mansup olacak. Yani len eda'a asla koymam. Nukudi paramı fil bank. Yani bankaya koymam. Seeşteri satın alacağım. Yani seeşteri. Seyyareten bir araba satın alacağım. Summeşteri yine bakın summe atıf harfidir. Summeşteri bima yebka kutuben bima yebka kalanıyla yani paranın kalanıyla kitaplar alacağım ve melabise cedide yeni elbiseler alacağım. Li kendime velil usre ve aileye kendime ve aileme kitaplar, elbiseler alacağım diyor. Kim diyor bunu? Mansur diyor. Peki Hüsni ne diyor? Ene len eda'a nukudi fil bank. Ben paramı bankaya asla koymam. O da diyor ben koymam. Ve len eşteriye seyyareten araba da asla almam. Ev melabise cedide yeni elbiseler de almam. Bel aksine. Bakın bel bilakis aksine se'u'ti vereceğim. Hadihin nukude bu parayı li bazın nas bazı insanlara vereceğim. Se'edfe'u lehum onların ödeyeceğim ma ala min duyun. Yani borçlarını. Bakın onların borçlarına karşılık ödeyeceğim. Yani insanların borçlarını onunla ödeyeceğim. Hayır işi yapacağım diyor Hüsnü. Peki tedribat evvelen alıştırmalar. El istiyab anlama alıştırması. Tedribul evvel birinci alıştırma. Da alamete sah doğru alameti koy diyor. Emamel cevabı sahih. Doğru cevabın önüne likulli sualin mimma yeti. Verilen her soruda diyor. Mâzâ tehmilur risale. Evet, risale yani mektup ne taşıyor? Mektupta ne var yani? Ahbaren cedideten tayyibeten. Evet, güzel, hoş haberler, yeni haberler var. Ahbaren gayre tayyibe, hoş olmayan haberler var. Ahbaren kadimeten tayyibeten, eski güzel haberler var. Evet, A şıkkı tabii ki doğrudur diyeceğiz. Peki ma themenu kıt'atil arz. O arsa, değil mi? O arsa parçasının fiyatı ne kadar? Elfa cüneyh, 2000 elfa. Sittetu alaf cüneyh, 6000 cüneyh. Sittun elfe cüneyh. Yani 60.000 cüneyh. Evet, doğru cevabımız sittetu alaf cüneyh olacak. Yani 6000 cüneyh Peki burada ne diyor? Limaza karraral ammu en yu'tiyehumul male. Amca niçin, bakın limada niçin karrara kararlaştırdı? Parayı onlara vermeyi kararlaştırdı. En yu'tiyehumul male. Evet, bu en de ne yapıyordu? Mastar yapıyordu. Mastar müevvel burası. Neyin mastarıdır? Karrara fiilinin mastarıdır. Buradaki hum nedir? Mef'ulün bihtir. Tabi birinci mef'ulün bihtir. El male ise ikinci mef'ulün bihtir. Neyin ikinci mef'ulü? Yu'ti'nin ikinci mef'ulü bihidir. Peki ve burası komple ne oluyor? Karrara'nın mef'ulün bihi oluyor. Evet, niçin onlara parayı vermeyi kararlaştırdı? لِأَنَّهُ يُحِبُّهُمْ, çünkü onları seviyor. لِأَنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمَالَ, çünkü malı sevmiyor, parayı. لِأَنَّهُ لَا يَحْتَاجُ اِلَى الْمَالِ. Evet, parçada böyle geçmişti. Çünkü o paraya ihtiyaç duymuyor. مَاذَا سَيَفْعَلُ Mansur bin nukud? Mansur parayı ne yapacak? Seyeda'uha fil bank, bankaya koyacak. Seyeşteri seyyareten ve kütüben ve melabise. Evet, araba, kitap, elbise alacak. Seyyu'tiha lil fukara, fakirlere verecek. Evet, Mansur ne yapacaktı? Onunla araba alacaktı. Kitaplar ve elbiseler alacaktı. Eyyü devletin asimetuha Ekra. Hangi devletin başkenti Ekra'dır? Nijerya, Gınya yani Kenya, Gana. Evet, neydi? Gana'nın başkenti Ekra'dır. Peki ne diyor buradaki alıştırmada? Tedribu thani, ikinci alıştırma. Ecib anil esileti latiye, verilen soruları cevapla. Mâzâ kâne Hüsni yakravu. Hüsni ne okuyordu? Kâne Hüsni yakra'u risaleten. Mektup okuyor. Mineyne caetir risale. Mektup nereden gelmişti? Caetir risale min ammihim. Amcalarından gelmişti. El ehbaru tayyibetu fir risale. Mektuptaki güzel haber hiye odur ki nedir o? Amcalarının onlara işte para vermesi, vermekten bahsetmesi. Yani kelamu ammihim işte en yu'tiyehum en nukud veya el mal. Limâzâ turidul hükûme en teşteriyel arda? Evet, hükümet niçin orayı satın almak istiyor? Turidul hükûmete en teşteriyel arda li binâil medrese, okul yapmak için. Kem seyehudu kullu vahid minel ebna. Çocuklardan her biri ne kadar alacak? Ne kadar alacak? Elfa cüneyh değil mi? 2000 cüneyh alacak. Çünkü 6000 cüneyhti. Menil ahsenu fi ra'yik.
Senin görüşüne göre en iyisi hangisidir? Ne dedik? Hüsni, değil mi? Çünkü Hüsnü hayır yapacağını söyledi. El müfredat ve terakip ve tabir hakkında alıştırmalar. Bunlar neydi? Kelime bilgisi değil mi? Et-tedribu thalis, üçüncü alıştırma. Hati miner risale. Mektuptan getir. El ma'nal mudatte lil müfredati taliye. Yani şu verilen kelimelerin muzatte neydi? Mudatte zıt manasını getir. Ba'ide, garibe değil mi? Nedir bu? Zıttı yakın. Hüna, hünake, burada, orada. Tebi'u satıyor, teşteri satın alıyor. Ba'duhu bir kısmı, külluhu hepsi. Hati minel hivaril mana el muradife. Burada da eş anlamlısını getir. Lil müfredati taliye. Verilenlerin eş anlamlısını getir. Ve esve, esve nedir? En kötüsü. En kötüsü eşne de diyebiliriz. El kalile yani en azı. Kalile az demek. Bunun işte eş anlamlısı ne olabilir? Az derken biduni kethirin mesela. Lebise giydi, neza'a çıkardı gibi. Evet, peki devam edelim. Burada Et-tedribur rabi, dördüncü alıştırma. Da alamete sah emame tarifi sahih, doğru tarifin önüne doğru işareti koy. El medresetu hiye, medrese nedir? El mekanu lezi teclisu fihi lil kırae, yani orada okuma, işte okumak için oturulan yerdir. El mekanu lezi yeteallemu fihi telamiz, öğrencilerin öğrenmek için bulunduğu yerdir. El mekanu lezi tetenavelu fihi taam, orada işte yemek aldıkları yerdir. El mekanu lezi yel'abu fihil etfal, orada çocukların oynadığı yerdir. Bakın B şıkkı, yani el mekanu lezi yeteallemu fihi telamiz, öğrencilerin öğrendiği mekandır diyebiliriz. Er-Risale, evet, mektup nedir? Varakatun bir kağıt, aleyha üzerinde kelimatun sözler var. Tesulu ileyke sana gelmiş, min mekanin ba'id uzaktan sana gelen bir söz. Varaka beyda beyaz bir kağıt, aleyha tavabi berid üzerinde posta pulu var. Safhatun min sahife sayfalardan bir sayfa. Nasihatun min valid ile ebnaihi babadan oğullarına gelen nasihat. Evet, A şıkkı en uygun cevap olacaktır. Yine devam ediyor. Es-seyyare nedir? Tesiru buke fil bahir, denizde onunla gidersin. Tetiru buke min şari ile şari, caddeden caddeye onunla uçarsın. Tenkuluke ile ala beytike fi dekaik. Evet, dakikalar içinde seni evinin üstüne taşır. Tenkuluke seni nakleder ila mekanin ba'idin fi dekaik. Yani dakikalar içinde seni işte biraz uzak mekana nakleder. Tabi D şıkkı doğrudur. El kitabu Kitap nedir? Safahatun, sayfalar, tekra'u fiha, onda okursun, ehbarel alemi vel i'lanat. Evet, alemin haberlerini ve ilanları okursun. Tehmilu fihi evrakek, yani onda ne yaparsın? Kağıtları taşırsın. Sadikun müfidun, faydalı arkadaştır. Tesme'u minhu ehbarel alem. Ondan dünyanın haberlerini duyarsın. Sadikun müfidun ta'rifu. Ta'rifu bilirsin, öğrenirsin. Minhu ondan efkârel âherin. Yani işte başkalarının fikirlerini ondan öğrenirsin. Evet, burası doğrudur. Yani en uygunu burasıdır kitabın tarifi için. Peki burada duyun hiye, borçlar nedir? Nukudun nedir? Paradır. Aleyye, yani benim üzerimde olan, libadın nas, bazı insanların benim üzerimde olan parasıdır. En uygun cevap burasıdır. Diğerlerini okumaya bile gerek yok. El benku huve, banka nedir? El mekanul lezi tenamu fihi, orada uyuduğun mekandır. İzâ kunte, olduğun zaman, fi beledin ecnebiyin, yabancı bir ülkede olduğun zaman. El mekanul lezi te'hudu minhu envalen kema teşâ, dilediğin gibi para aldığın yerdir. El mekanul lezi teda'u fihi envaleke dûne en tehâfe aleyha, yani korkmadan paranı yatırdığın yerdir. El mekanul lezi teda'u fihi envaleke ve ente haifun, korkarak paranı yatırdığın yerdir. Burada da C şıkkı en doğrusudur. Peki et-tedribul hamis, 5. alıştırma. İmle el ferâga bi kelimetin münasibetin, boşluğu uygun kelimeyle doldur minel kaime, tablodan diyor. Ene ben la eda'u koymam envali paramı fil benki bankaya bel aksine fi meşru'in ticariyin, yani ticari projeye koyarım veya ticari, işte meşru burada hani farklı anlamlara da geliyor, ortaklık gibi. Etusafirul yevme, bugün mü? Bakın baştaki e soru için bugün mü yolculuk yapacaksın? Em gaden ve yoksa yarın mı? Seusafiru bil cevvi ev bil bahri. Yani işte hava yoluyla veya deniz yoluyla gideceğim. Buraya da ev değil mi? Veya. İşteraytu satın aldım. Melabise cedideten li, kendime yeni elbiseler satın aldım. Başka ve değil mi? Ve lil usreti ve aileye de yeni elbiseler satın aldım. Seektubu risaleten, mektup yazacağım. Sümme, bakın. Sümme enamu, sonra uyuyacağım. Sümme dedik. Peki burada ne var? Et-tedribus sadis, 6. alıştırma. A'id kitabete kulli cümletin, her cümlenin yazılışını tekrar et. Mübtediyen bil ismi kema fil misal. Yani isimle başlayacak şekilde tekrar yaz diyor. Mesela kadimel müderrisune minel Ürdün.
Yani hocalar Ürdün'den geldi. Peki ismi başa alırsak el müderrisune kadimu. Bu defa fiil ne geliyor? Çoğul geliyor. Kadimu. El müderrisune kadimu. Demek ki fail çoğulken fiil baştaysa ki başta olacak zaten. Fiil baştaki fiil müfret geliyor. Ama o fail başa gelip de müpteda olursa bu sefer fiil ona uyuyor. Bu çoğulsa bu da çoğul geliyor. Ehazel evladu envalen kesireten. Peki el evlad çoğul mudur? Evet, başa aldık. El evladu ehazû. Bakın bunu çoğul yaptık. Vada'ar raculani envaleha fil bank. Peki bu tesniye mi? Tesniye. Peki bunu başa aldık. Er raculani iki adam vada'a. Bakın buraya elif getirdik. Vada'a. Vasalatir resailul an. Mektuplar şimdi ulaştı. Burada resaili başa aldık. Er resailu bu vasalet resail cemi teksir ve akılsız varlıkların çoğulu olduğu için bu değişmiyor. Er resailu vasalet diyeceğiz. Yahtacun nasu ilen nukud. En nasu yahtacune ilen nukud. Setusafiru talibetani el yevm. Et talibetani setusafirani el yevm. İki öğrenci bugün yolculuk yapacak. İştaratil benatu kütüben cedideten. Burada da benatı başa alırsak el benatu işterayne. Değil mi? İşterayne kütüben cedideten. Yakra'ut talibani demiş. Talib et talibani yakra'ani risaletel ammi. Teteallemul benatu eşya kesireten fil medrese. El benatu yeteallemne. Bakın bunun çoğulu nasıl gelecek? Yeteallemne eşya kesira diye devam edecek. Peki burada ne var? Et-tedribus sabi. 7. alıştırma var. Et-tedribus sabi ne diyor? Havvel ilel müzekker kema fil misal. Misaldeki gibi müzekkere dönüştür. Erselet uhti risaleten. Kız kardeşim mektup gönderdi. Şimdi müzekkere dönüştürürsek ne diyeceğiz? Ersele ehi risaleten. Bakın erseleti ne yaptık? Ersele yaptık. Uhti ne yaptık? Ehi yaptık. Hel hiye kadimetun ila Mısır. Ne diyeceğiz o zaman? Hel huve kadimun ila Mısır. Mâzâ tekra'înel an. Ne diyeceğiz? Mâzâ tekra'u el an. Ammetuna imra'atun tayyibe. Ammuna, bakın amme neydi? Hala. Ammuna raculun tayyibun. Kullu vahidetin te'hudu thuluth. Evet, kullu vahidin ye'hudu thuluth. Vada'atil ibnetu nukudaha fil bank. O zaman vada'al ibnu nukudehu fil bank.
Peki, et-tedribu thamin, 8. alıştırma. Vasalat ileyke risaletun minel usre. Sana aileden bir mektup geldi. Fir risaleti, mektupta ehbarun cedidetun tayyibe. Yeni güzel haberler var. Uzkur, söyle, hâzihil ehbaret tayyibe. Yani bu güzel haberleri söyle. Ve tekellem an eseriha fi nefsik. Yani onun etkisi, sendeki etkisi hakkında konuş diyor. Evet, mesela mektupta nasıl güzel haberler olabilir? Qara'tu fi hâzihi risale ehbaran cedideten tayyibeten hiye, mesela ne diyebiliriz? Ehi mesela ne yapmış ehi? Kat kararı, yani karar vermiş. En yetezevvece, evlenmeye karar vermiş mesela. Böyle bir haber olabilir mi? Olabilir. Dedik, burada kaldık. Gelecek bölümde diğer derste inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.